Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin 30. bölümünden Eda ve Serkan'dan mükemmel bir foto geldi. Acaba Serkan Eda'yı neden kucağına aldı? Gördüğünüz gibi Eda'nın ayakları çamur içinde. Bence Eda ayağını burktu ve Serkan da onu kucağına aldı. Yani hatırlama gibi bir şey düşünmüyorum. Umarım güzel bir bölüm olur bizler için. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.